Babaanneniz yemeğini yedi mi acaba?
Meryem teyze bir şeyler götürmüş ama fazla yemediğini söyledi. Nesrin'e güvenmiyor.
Ama Nesrin nesine güvenmiyor? Ne yapabilir ki Nesrin? Tartışmasız, sorunsuz bir günümüz geçmiyor.
Bunların tek suçlusu Nesrin.
Nesrin'e neden bu kadar önyargılı davranıyorsun anlamıyorum Tuğba. İş arayan bir arkadaş için bugün şirkete gelmiş.
Ay canım.
Ya niye bu kadar abartıyorsunuz siz anlamıyorum.
Bak ben sadece bugünden bahsetmiyorum. O kız hiç söz dinlemiyor.
Ya Tuğba yeter artık. Son olan olaylarda Nesrin'in hiçbir suçu yoktu. Babaannem onu zorla evlendirmeye kalkıştı ve bu olacak şey değil artık.
Bak bana onu savunmaya kalkma. Annesinin bugün yaptıklarını görmedin sen. Hatırlarsan eğer Nesrin kendini kurtarmak için sana çamur atmıştı. Bugün aynı şeyi annesi İpek'e yaptı.
İpek'in gidişine de çok üzüldüm. Babaannenizi de yalnız bırakmamam lazımdı kızım. Kim bilir neler söyledi kızım.
Anneciğim, kim babaannemin yerinde olsa aynı şeyi yapardı. Gerçek olup olmadığını öğrenmek için İpek'le konuştu. Ama benim anlamadığım şey tek suçlunun Fatma ve Nesrin olduğunu niye görmüyorsunuz? Çözebilmiş değilim gerçekten.
Bu böyle gitmez. Babanızın halini gördünüz. Resmen eve geldiğine pişman oldu. Artık bu olaylara bir son vermemiz lazım. Biz onların üstüne gittikçe onlar da doğal olarak kendilerini savunmaya geçiyorlar.
Kendilerini savunsunlar tamam da iftira atmalarına gerek yok anneciğim. Bak anne, eğer bu evde biraz da olsa huzur istiyorsan onları bu evden gönder.
Tuğba sen neden anlamıyorsun? Bu mesele baban için gurur meselesi. Yani şimdi onların evden gitmesini sağlarsak eğer bize düşman olacak baba. Hani ölmek üzere olan bir adama verdiği sözü yerine getirememenin ağırlığı altında ezilecek.
Anne, zamanı gelince onu buradan göndermediğin için çok pişman olacaksın. Bak göreceksin.
Babaanneni Tuğba kışkırtıyor söyleyeyim. Yoksa ne zorla evlendirmeye kalkardı Nesrin ne de gidişlerine kızardı.
Bu Nesrin konusundan iyice sıkıldım. Olan yazık İpek'e oldu.
Haklısın.
Gel. Ay.
Babaanneciğim, bitki çayını getirdim.
Meryem küstü diye senle mi gönderdi?
Meryem teyze sana küser mi hiç? O seni annesi gibi görüyor.
Anneye küsülmez diye bir şey mi var?
Aslında çayını o getiriyordu da ben zaten odana geleceğim diye tepsiyi aldım elinden.
Ama büyüttünüz. Çalışanlardan biri evden çıktı, o kadar işte.
Ama babaanne ortada bir adaletsizlik var. Ya Fatma ile Nesrin ortalığı karıştırdı, giden İpek oldu.
Kızım, bu evde babanızın soyadını yürütebilecek bir tek kişi var. O da Sinan. Evde çalışan kızlardan birine kapılmasını istemiyorum. İkisi de genç. Ya bir cahillik yaparlarsa sakın ha. Sakın ha beni geri kafalılıkla suçlama.
Bu kuralcı tavırlarınız yüzünden onca acı çektiniz. Ama hala aynı tutuculukta devam ediyorsun babaanne.
Zaten geçmiş tekerrür etmesin diye kızla konuşmak istedim. Sinan bir hata yapıp evlenmek mecburiyetinde kalırsa buna ne ben ne de siz izin verirsiniz.
Ama onlar sorumsuz çocuk değiller ki babaanne. Hem aralarında bir şey olduğunu zannetmiyorum. Fatma sadece ortalığı karıştırdı, hepsi bu.
Bu iş inada bindi. Ya Fatma ile kızı buradan gidecek ya da babanız inat ederse ben gideceğim.
Ya aslında ben seni kışkırttım biraz konuşarak.
Sen bir şey söylemesen de ben onların ne mal olduğunu ilk gördüğüm günden beri biliyorum.
Zaten sürekli sorun çıkardıkları için babam onları gönderir.
Hı.
Sakın ya onlar ya ben diye bir şey söyleme. Aynı kefeye koyman doğru olmaz ki. Ya sen sinirden böyle söylüyorsun, biliyorum.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.